Bannerlord'un çok oyunculu moduna hoş geldiniz. Buradaki herkes gerçek oyuncu. Modun kuralları şunlar. Sayısı fazla olan hane kale kuşatmak zorunda. Kuşatmada kaybeden taraf kazanan tarafın vasalı oluyor ve artık onun için savaşmaya başlıyor. Tek hane ya da ittifak kalana kadar bu savaş devam ediyor. Deitir ile Kingdom of Benidorm, Cortain ile Dayvalan ittifak oldular. Deifortes vakit kaybolmadan hemen Dey Arromank'ı kuşatmaya gitti. Dey Arromank dışarıya hücum etti ve savaşı kaybederek Deifortes'in vasalı oldular. Bu savaştan sonra Deifortes, Deymolar'ın kalesini kuşatılacağını öğrendikten sonra hemen ittifak oldular ve kalelerine desteğe gittiler. Dey Cortain, Dey Valant ittifakı ile Deitir, Kingdom of Benidorm ittifakı aynı anda kuşatmaya gelmişlerdi. Ancak tek bir ittifakın savaşması gerektiği için kale önünde meydan savaşı yaptılar. Bu savaş sonucunda Deitir ile Kingdom of Benidorm galip geldi ve kaleyi kuşatmak için hazırlıklara başladılar.
Doktor gel ben de senin yerini gösteririm sana. Burası tamam mı bak? Buradasın abi. Buradan cam basıyorsun. İlk başta beyler beni herkes bir dinlesin tüm piyade. Bakın tecrübeli iyi oyuncu olan birkaç piyade önde olacak tamam mı? Ben veya Ozbert işte birkaç 3 kişi 4 kişiyiz en fazla. Bu kapıyı açıp kapatacağız abi sürekli. Amacımız bunlar kapıyı kırarken içeri adam düşürmek. İçeri adam düşürüp adamı öldüreceğiz. Tamam mı? Bunu yapacağız burada. Bunu yaparken mesela atıyorum ağzıma benim adam göze çok sert vurdu tamam mı? Arkamdaki benim tüme girerse ben geri çıkamazsam kanka ölürüm. Bu bir. İki. Adamlar mesela aç kapa yaparken sen bu kapıyı açık bıraktın. Bir an üstüne bastılar. Kapıyı kapatamadın. Millet bastı. Ölürüz abi bu iki. Burası çok ciddi çok tehlikeli. O yüzden buraya karşı dikkatli olun. Tashkun iyi ki o mızrağı almışsın. Atla saldıran olursa abi arkada sen durdurursun direkt. Piyade bayrakta toparlan. Bayrak etrafı bir çember oluştu şöyle. Siz sıkıldınız belli oldu.
Gel gel gel.
Hemen var mı baba yiğit gelen karşıma?
Evet. Oo.
Yok. Geçeceğiz.
Gel Baron vs Baron. Sen.
Gel.
3.
Hadi bakalım.
Dur şu.
Uygun adımda kal.
Ha, uygun adım mı?
Kapının önüne geldiler abi. Geldiler.
Hoş abi.
2'ye 1 başla.
Abi geldiler.
Söylemesi köprüyü tecavüz ediyorlar da abi.
Başladı mı savaş?
Abi geliyorlar.
Bekle sana bir bekle bekle.
Köprüyü tecavüz ediyorlar abi de tutuyorum tek başıma, sorun yok.
Piyade toplan gel benimle.
Kanka gel.
Vur çekil yapacağız muhtemelen. Gel bakalım.
Onlar kendi şeyinde olacak. Kaçıyorlar Kaçıyorlar abi, kaçıyorlar.
Abi nasıl kaçıyor? <laughs> Tamam kaleni toplan.
Süvarisi yanında abi.
Çık geri çık geri çık geri çık geri. Bunu Maraş gir içeri. Tamam dön kaleye geri. Karsen arkana kalkan tutarak çık ya. Tamam. Piyade arkama üçlü arka arka yapsana. Üçlü arka arka yap. Tam beni ortalı üçlü arka arka yap. Bizim öbür kaleye dönün oğlum. Denemeyin bile yani.
Kale bizim de?
Geliyorlar.
Asker ortayı boşalt. Ortayı boşalt. Piyade çık geri. Piyade geriye kay. Piyade geriye kay. Çık geri çık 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 çık. Tamam.
Tamam çok. Gene köprüye gelin beyler.
Piyade çık geri. Çık geri, çık geri. Tamam.
Tamam.
Aa, çıkma. Hayır, girme girme girme. Bekle, buradayız, buradayız, buradayız. Buradayız, bekle.
Abi
Hemen sokmayacağım içeri. Tamam. Köprünün orada tutuyoruz, aşağı düşecekler zaten. Köprünün orada tutuyoruz. Suya düşme. Canı azalan arkaya çıksın. Tamam, piyade yavaş yavaş geri çıkacağız. Açılma. Yavaş yavaş geri çıkacağız. Yavaş yavaş geri çıkacağız.
Bozuk geri çekilse kapıyı kapat.
Gel gel gel.
Piyade yavaş yavaş çık geri. Kapıyı kapatma. Kapıyı kapatma. Piyade çık yavaş yavaş geri. Çık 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 çık. Kapatma. Kapatma. Kapıyı kapatma. Tamam. Okçu henüz pozisyonunu alma, vuruş yukarıda. Canı azalanlar bir doktora uğrasın. Tamam. Canı azalanlar fulle. Fullen. Fullen. Asker. Su seviyesinin oraya kadar pushlayacağız, tamam mı? Burada.
Beyler beni duyup da hayatta olan süvari varsa ilk tepeye gelsinler.
Sağda kapıyı kırmaya çalışan baltacıya 110 vurdum abi.
Yukarıdan vur, tekme at. Yukarıdan vur. Canı yarıya üzen doktora.
Hayır hayır. Fortes gideceksin abi.
Ölen gelemez, canavar var.
Gelmeyeceğim.
Suya düşme. Suya düşme. Suya düşme.
Adamlar düştü.
Şuradakini bitir.
Tam çıkamaz.
Azalan gelsin. Azalan gelsin buradayız.
Tamam. Pushlama, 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 çık geri. Pushlama, çık geri, çık geri, çık geri. Çık geri. Dön kaleye geri.
Direkt altında.
Buna ben gireyim ya.
İyi tut gelir, ok gelir.
Piyade geriye kay, piyade geriye kay, geriye kay, kay geri, kay geri, kay geri. Tamam bekle, bekle. Okçum, okçu üstten dur, üstten sık, üstte kal, üstte sık.
Kapıları kapatsak aslında içeri.
Kapat, kapat kapıları, kapat kapıyı, kapat.
Sağdakini kapat, sağdakini kapat.
Oğlum açma lan. Heyecan yapma. Bizim adamı dışarıda bırakma. Aç sol kapıyı, aç sol kapıyı. Tamam, sıkıntı yok.
Abi geri
Tamam çık geri. Tamam geriye kay. Piyade full geri. Kapıyla oynama geriye kay. Kapıyla oynama geriye kay. Fortesler geriye kay. Fortesli kay geri.
Beyler geriye kayın hadi.
Geriye kay diyorum Fortes.
Sağ üstteyiz.
Tamam. Molar çık kapat kapıyı.
Ali Paşa önüme geçmezsen.
Oğlum kapı kapatmayı bilmiyorsun. Ya.
Hadi kapat.
Tamam. Kalkanlarınızı bir yenileyin.
Kalkanları beyler şey Envanterden at çek yapacağız.
Çekin.
Piyade tüm kapını toplan.
Okçumuz çok güzel çalışıyor abi, biliyor musun?
Tamam kapıyı açacağım şimdi. Bekle. Bana bir dibime girmeyin, cirit fırlatacağım. Molarlı bir tık geri En sağdan bir molarlı kapıyı açsın sadece.
Gel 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 gel.
Ciritleri çek, kapıya doğru.
Stanford.
Al işte. Abi,
Adam o kadar dedi size.
Yani hani kapıları kapat bekle. Ya bir dakika, arkaya bir ciritleri çekin elinize, tamam mı? Al ciriti, nişan al. FPS'ye geç bekle. Ozber soldaki kapıyı aç. Sola git, sol duvara yapış, soldaki kapıyı aç. Açtığı gibi bırakacağız.
Açıyorum.
Aç.
1 2 3 açtım.
Aç, bırak.
Vurdum.
Stanford.
Tamam, çek gürzünü, yürü.
Mükemmel. Abi niye kapattınız?
<laughs> Abi.
Düşmeyin beyler, suya düşmeyin, suya düşmeyin. Tamam düştü onu, düştü onu. Koş abi ölme onu.
Pushluyoruz.
Gelin.
Oha.
Yürüyün.
Abi canı az adam burada gelsin, hiç sıkıntı yok.
Abi
Yürüyün aslanlar Aa, Fortes'in aslanları.
var.
Olanın kulaklı yayları.
Okçu ön gate'deki.
O sağda okçu var, sağda suyun ortasında okçu var. Onu yesenize.
Oğlum siz nerede kapışıyorsunuz?
Fortes, Fortes. Fortes geçecek. O sağdaki okçu yiyin.
Gel buraya Mehmet, gel buraya.
Abi sal bir kişiyi artık, ana kapıya gel, ana kapıya gel artık. Bak dış kapıdayız, fightlıyoruz burada. Hala arkadasın. Abim niye hala arkadasın?
Gelsene oğlum, beni niye? Bana...
Ya yürüsene, çık kaleden yürü, puşla artık. Allah'ım 5 tane adam kalmış orada, bir kişiyi kovalıyorsunuz ya.
Abi niye yardım etmiyorsunuz?
Süvari, okçu, süvarisi var.
Beyler, yürü, yürü.
Boşta gördüğün atı öldür. Boşta gördüğün atı öldür. Kanka o mızrağı salmalısın bence ama sen bilirsin. Tamam yürüyün abi.
Canım az ben.
Fortes, Penderik Kalesi'nde doğ. Aromak sen de zaten orada doğarsın diye düşünüyorum. Aromaklı bir arkadaş vardı. Faction'a geçmeyen. O nerede doğacak bilmiyorum. Hemen setini giy gel. Hemen setini giy hazırlan.
Halil Paşa soldaki okçu 65 vurdu. Alırsın.
Fight yönetsene taş.
Doktor nerede? Doktor arkandayım. Tamam geri dön beyler, geri dön. Geri dön. Benim şeyi bulmam lazım.
Bir.
İki kapıyı aç. Saldır, hücum hücum hücum, vur vur vur.
Düşmeden beyler, düşmeden oynayın. Dikkatli oynayın.
Düşmeden. İlerle ilerle. Beraber olun, beraber olun.
Bir bayrağını yiyorsun beyler, haydi ye şunu. Kalmasın.
Bak kapıdayız, kapıdayız, gel abi.
Tamam düştü o, düştü.
Koş, koş,
Tamam çok güzel.
Gelirse.
Vur şu kirliyi öldür, kirliyi öldür, tamam. Tamam. Kim kaldı? Bir şey de kalmamış oğlum.
Kalmadı kanka. Kalmadı kalmadı, hayır. Beyler bütün gördüklerinizi öldürün, sonra geri çekilin beyler.
Tamam oğlum şeyler kaldı. Geri geçin, geri içeri girin, içeri girin.
Başarısız kuşatma girişiminden sonra Kingdom of Benidorm, Deifortes Deymolan İttifakı'nın vasalı oldular. Son savaş olaraktan Deifortes Deymolan İttifakı, Deicorte Deyvalan İttifakı'nın kalesini kuşatmak için yol aldılar.
Soldakiler herhalde abi. Aynen.
Durun bakalım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, merhabalar.
Ama boş geldiğinizi bildirmek isterim. Evet. Şimdi kapılarına dayandığınız bu topraklar nice yiğitlerin kanıyla sulandı. Onların kanı buralarda yıkılmaz taşları, yıkılmaz taşlar da fethedilemez kaleleri ortaya çıkardı.
Ben buraya sizlerin başlatmış olduğu bir savaşı bitirmeye geldim. Baron Wolfson de Courtenay. Yiğitleriniz nicedir ki bu meydanlarda cenk etmiştir.
Sizler
Yiğitler nicedir ki bu krallıkta bu krallığı aş etmiştir. Ama bugün burada savaş meydanındayız. Madem kader bizi bu yola sürükledi, maalesef ki bu savaş yaşanacak.
evet, adil bir savaş olsun dileriz. Savaşın kurallarını ve gerekliliklerini yerine getirmenizi siz soylulardan bekleriz. Umarız ki savaş sonunda anası ağlayan yiğitler sizinkiler olur.
Bu birazcık evet, bir savaşta herkes kazanmak ister tabii ki de. Öyle değil mi baronum?
Doğrudur.
O zaman savaş meydanında sizi arayacağım lordum. Müsaadenizle.
Bakalım.
Elbette müsaade sizin.
Bu savaş bugün bitecek.
Bakalım ön safhada savaşmaya cesaret edecek mi? Bakalım.
Geldikleri gibi giderler.
Bu söz bana birini hatırlatıyor ama.
Ben söyleyecektim o lafı. Ben söyleyecektim o lafı.
Ama abi biz geldik.
Çaldılar abi.
İşte evet, biz geldik.
Gelen bizi. <laughs>
Ok atışı var abi, bilgin olsun.
Kalkan tutarak gel. Hemen asker. Sola doğru kayıyorum bak. Sola doğru kayıyorum. Şurada bir sırt var. Sırtın oraya gireceğiz. Gel benimle. Çukurun oraya. Tamam. Piyade, piyade, piyade. Hemen ikili kalkan duvarındasın burada. Güzel tut kalkanını. Okçu arkaya geç, bekle. Yusuf niye oradasın oğlum? Al işte öldü herif. Neyse. Şu ortadaki kim? Abi okçu gösterme, okçu gösterme. Senin zamanın gelmedi okçu. Piyade gel bana. Piyade gel bana.
Solda.
Piyade gel yanıma. Solda bayrağı gör, gel bana. Sabit kalma. Hareketli bir şekildeyiz. Okçusu darlayıp duruyor bizi. Hareketli bir şekildeyiz.
Mehmet kalkanın nerede? Kalkanını al.
Kalkan yok kanka. <laughs> Kalkan almayı unuttum.
Kalkan almamış Mehmet.
Al. Al benim kalkanımı.
Tamam piyade sağma ikili kalkan duvarını yap, bekle.
Ver ver ver. Eyvallah.
Okçu. Line arkası gir.
Soldayız beyler.
Gir atış yap kanka. Adamlara nefes aldırma. Ağacın orada burada cover'ını al, atış yap.
Oğlum ben size kuleye gidin demedim a**ayım. Niye kuleye gidiyorsun? O piyade. Beyler kuleden çıkacak. Biz ana kapıdan basacağız beyler. Doktor son kez iyileştir bizi.
Kapıdan basıyorlar. Kapıdan basıyorlar. Geliyor.
Nereye basıyor kapıdan güzelim? Basmıyor kapıdan kimse.
Gel gel gel.
Piyade gel, piyade gel, piyade gel. Kapılarını kırıyoruz. Okçu. Beyler boşta gördüğünüz okçuların ağaçların sağına sola bir kalkan geçin tutun. Doktor gizle kendini bekle.
Girmeyin, girmeyin, piyade girmeyin.
Şu an kapıyı kapatsalar ölür bak 5 kişi.
Girme, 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 girme. Mangonel bakıyor buraya ama düz taş atıyor galiba.
Herkes kapıya yöneldi abi şu an. Tırmanma yerinde bir tane bile adam yok.
Tamam. Tamam. İsimlerini saydım tırmanma ne? Rick, Godfrey, Sembürk, Rodrik, Zavi. Tırman yukarı çık. Ozbert yukarı çık. Merdivenden çıkın yukarı. Okçular. Siz de merdivenden yukarı çıkın. Çık merdivenden yukarı. Piyade kapıda oyala sadece. Okçu merdivenden yukarı çık. Soldaki sağdan da çıkanlar var. Tamam. Kapı oyalasın. Kapı puşlamıyor.
Girdik abi. Girdik abi. Yukarıdaki ekip girdi.
Tamam ilerleyin kanka. İlerleyin. İlerleyin. Merkez piyade. Kapıyı kırmaya çalış. Basma. Kapıdaki piyade kapıyı kır sadece. Vur baltayla kır kapıyı.
Bakıyoruz abi.
Maraş kır kapıyı kır.
Çok ilerlemeyin kanka. Bir noktaya kadar durun gidin bekleyin. Bir noktaya kadar gidin bekleyin.
Doktor öldü.
Abi bunları arkadan basalım abi, arkadan basalım mı?
Tamam bas, ana kapıyı arkadan bas. Kapatlar. Basma basma basma, çık geri. Oğlum bana değil lan.
Merdivenden geç, merdivendekiler geri git, merdiven.
Çık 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 herkes. Ana kapı koş, merdivenden yukarı çık, merdivenden yukarı çık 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 çık.
Porsuk abi ilerledik. İlerledik, kapıyı açabiliyor musun?
İlerleme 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 ilerleme.
Asker ilerle.
Bekleyin orada, biz şu an merdivenden çıkıyoruz yukarı.
Abi doktor ne yapsın?
Doktor da gelsin, soldaki büyük merdivenden çıksın yukarı ilerlesin abi gel. Okçular çok güzel pozisyon. Ana kapının orada, evet ana kapıya geldik. Beyler çift elli baltanız varsa alın kullanın.
Abi bizimkiler ilerliyor, BB'ler ilerliyor, BB'ler ilerlemedi. Beyler BB'lerin dışında BB'ler ilerliyor, BB'leri salın, onlar kendi ilerlesin.
Medik neredesin oğlum? Ölüyor.
Abi herhangi birinin canı azalırsa.
Doktor nerede?
Sen neredesin?
Neredesin Medik?
Kanka doktor şu an
Yukarı gel, yukarı gel.
Yukarıdayız.
Medik istiyorsan yukarı gel.
İleride kalmasın kimse. Merdivene geri çekil.
Medik şey gelsin ya, demirciye gelsin ya. Medik demirciye gelsin.
Bana vur, bana vur. Heh, tamam.
Sağdaki merdivene geri
Demir.
Full olan herkes kapıda kalkan duvarı beklesin.
Ha bastılar bastılar bastılar.
Gel buraya, gel buraya.
Bastılar bastılar.
Meğer karşıda, dön karşıda, dön karşıda. Basan gruba gir. Aradan ilk zıplayanlara, aradan ilk zıplayanlara oynuyorsun abi.
Abi canı azalan hiç kasmasın gelsin bize.
Aynen. Doktor, neredesin doktor? Ulan doktor.
Demircideyim, demircideyim.
Abi kapı önünde sizi bekliyor.
Beyler yukarıdan vuruyorsun. Yukarıdan vuruyorsun. Yukarıdan abi. Eş değişiyorsun. Bir adama sabit oynamıyorsun. Bir adama sabit oynamıyorsun. Eş değişiyorsun. Sürekli eş değişiyorsun abi.
Can isteyen demirci beyler.
Canı azalan demirciye.
Can isteyen demirci.
Abi demircinin kapısının önündeyiz. Demirciye girerseniz çok sıkıntı olur.
Tamam abi.
Demirci gel gel gel.
Ana kapıdan içeri basma. Tamam yürüyün beyler. İçeri yürü, içeri yürü, içeri yürü, yürü, yürü. Veya girme, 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 girme. Çık. Vur kapıya vur, kapıya vur. Sol kapıya vur. Yukarıdan vur.
Sol kapıya vur. İçeridekiler kalkan tutsun, dayansın.
Kalkan tut, dayan.
Abi ben daha aynı sıkıntı öldürdüm.
Solda okçusu var. Solda okçusu var, dikkat edin.
Okçusu gör bizi, onların düşman okçusu. Gör düşman okçusu. Oha kaç vuruyor bu okçusu.
Aa, kırılıyor.
Olmaz abi.
Kırdık.
Kırık yani. Tamam. Puşlama, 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 puşlama. Bekle, aç kapıları, tamam.
Abi
bir gelsinler, biraz çık dışarı. Çık dışarı, çık dışarı, çık dışarı. Tamam asker ilerle.
Bu ya?
Yürü, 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 yürü. Yürü asker yürü. Okçu gel yaklaş bize. Okçu gel yakın oyna. Birkaç kişi, 3-5 kişi merdivene dağılsın. Asla ışınlanma kapısından geçmeyin.
Doktor ne yapsın?
Birkaç kişi merdiven. Doktor ana, kapıya ilerle.
Gel gidelim.
Birkaç kişi benimle merdivenden yukarı çıksın, suları temizleyeceğiz. Gereksiz risk almayın.
Beyler, cenazeler kale giriş kapısına beyler. Gel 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 gel.
Bu işin de maaşı ya işte.
Tamam bir tane aldım.
Gel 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 gel. Gel gel gel
Gel abi al abi, gel abi al.
Gel gel gel.
Beyler içeri girmeyin dendi ama.
Işınlanma kapısından sakın geçmeyin.
Ama hani girmeyin beyler.
çok
Abi giriyorlar. 10 kişi ben girdi yüzden.
Beyler tamam gir abi gir. 10 kişi girse gir içeri artık gir.
Cape diyelim. Cape nerede abi, içeride mi? Cape yukarıda abi, bunun yukarısında. Nerede şey?
Gibi içeride olması lazım. O içeriden ışınlanıyor burada. Gir içeri abi, gir tüm piyade eş zamanlı gir içeri.
Abi az kaldılar.
Doktor yukarı sol, dikkat et.
Tamam burayı da bitiriyoruz. Saldırın aslanlar. Alın kellelerini.
Abi bitirin. Doktor olarak ışınlanma kapısının hemen arkasındayız.
Tamam.
Dışarıdan loot alıp geliyorlar hocam. Dışarıdan loot alıp geliyorlar.
Evet abi dışarıdan loot alıyor.
Bir şey olmaz.
Geliyor geliyor adam bana. Geliyor yani, koşuyor.
Ya şuraya diğer taraftan da çıkıyor.
Abi
sen fight'la ben can basacağım. Sen fight'la ben can basacağım.
Sen aynen
beyler diğer taraftan da çıkıyor beyler.
Beyler gidin öldürün. Düşmanı öldürün, bitirin artık hadi.
Beyler şu Ciğer'i öldürsenize mızraklıyı.
Abi niye öldürüyorsun? Kalkıyordum ya.
Kayıt alıyorum diyor. Kendisi loot alıp geliyor, kayıt alıyorum diyor. Dalga mı geçiyor kanka bu?
Kazandık mı? Oy, Porsuk abim be. Dur, fotoğrafını çekeceğim.
Haydi Tashkun haydi.
Kralın şanı için asker.